Tarihi böyle bir tarih.
Evet.
İstanbul'da buna benzer daha...
Şu an bulunduğum alan toprak ile kapatılmıştı. Ekipler kazdılar ve 1500 yıllık bir yeraltı dehlizine ulaştılar. İşte bu gördüğünüz ise bir su kuyusu.
Tabii şu an Polyektos Kilisesi kalıntıları içerisindeyiz. Burası kent içi arkeolojide çok çok önemli bir alan. Tam 524 yılında yapımına başlanmış bir alandayız. Burası bir arkeopark olarak çalıştığımız bir alan ve 10 ay içerisinde metruk, kimsesizlerin kaldığı, her türlü suç ve kriminal ilişkinin oluştuğu bir alandan, kent içinde, Fatih'in ortasındayız şu an, alandan bir arkeoparka ve dünya mirasına, bir turizm alanına dönüşecek bir projedeyiz. Biz bütünüyle dünyada bu mimari stilin ilk örneği olan Polyektos Kilisesi'nin kalıntılarını çıkarmış oluyoruz. O zaman şu an tamamladık. Bir ay içerisinde açılışını gerçekleştireceğiz. Eş zamanlı kazıları insanlar gezerken yapacağız ve hem arkeoloji nedir, hem mimarlık tarihinde böyle bir tarihi yapının anlamı nedir, mühendislik tarihi nasıl ileriye geldi, bunu anlatma şansımız olacak. Ama daha da önemlisi belki de 1500 yıllık yapının hala dehlizleri, iç alanlarını görebilmemizin sırrı nedir? Şu an depremle mücadele eden İstanbul'un başından onlarca deprem geçti bu 1500 yıl içerisinde ve şu an içinde gördüğümüz yapı bütün bu depremlerden, Olağanüstü büyüklükte depremler bunlar. Bütün bu depremlerden sapasağlam çıkmayı başarmış bir alan. Bunun sırrını, bilgisini Türkiye düşünmek ve öğrenmek durumunda. Şu an kilisenin ana biriminin alt kotundayız. Burası dehlizli altyapı. Bu yapı hemen yanında bir Roma dönemi sarayıyla da çok yakın. Bazı eklemeler belki 1500 yaşından da daha geriye doğru gidecek. Arkamda gördüğünüz pencere noktasından baktığınızda aslında içeriye doğru devam ettiğini de görüyorsunuz. Şimdi burada bu yönde 20 metre kadar ileride her gün binlerce aracın geçtiği Haşim İşcan alt geçidi var. Yani sırt sırtayız. Bu alanlar açıldığında güneye doğru, Aksaray'a doğru döndüğümüzde bütün yapılarla kilisenin alt katını dönen bir dehlizli bir geçiş alanlarını bulmuş olacağız. Sol tarafımızda bir kuyuyla yukarıya bağlanan bir nokta var. Burası apsisin alt tarafı. Yani burada kutsal rölikler, kutsal objeler tutuluyordu. Kripta dediğimiz kiliseye adını da veren Aziz Polyektos'un kriptasının 60'lı yıllardaki tespit edildiği yön hemen 30 metre sol tarafımızdaki bir alan. Burada büyük hocalarımızın, İlber Ortaylı'nın, Mehmet Özdoğan gibi hocalarımızın geldiği arkeolojik konferanslar buluşmalarına da başladık. İlk etkinlikler yapıldı. Burası sadece ziyaretçilerin değil, arkeolojik akademik dünyanın da kullanacağı bir mekan. Aynı zamanda içinde bir kütüphane, arkeolojik kütüphanesi oluşturduk. Mahalledeki çocuklar ya da kullanmak isteyen herkes de gelip oradan faydalanabilecek. Polyektos 1100'lü yıllardaki depremde üst örtüsünde tahrip görüyor. Fakat altyapısındayız şu an. Altyapısı etkilenmiyor. Burası temel seviyesinde gördüğümüz alanlar. Mühendislik ve mimarlık açısından da ve kentin deprem hafızası da buralarda. İstanbul'da bir deprem hafızasını görmek istediğinizde, Fatih bölgesinde deprem hareketlerinde neler olmuş diye görmek istediğinizde bu yapı tam bir örneklem. Bizim İBB mirası olarak projelerimizde inşaat mühendisleri, özellikle deprem açısından uzmanlaşan inşaat mühendisleri, bilimsel danışmanlarımız var. Bu danışmanlarımızın alanı görmesi ve kendilerini geliştirmeleri ve yeni raporlarla bunu bilim dünyasına yaymaları da çalışmanın içinde zaten. Biz çalışma sonunda İBB mirası olarak buradaki bütün deprem hafızasına ilişkin raporumuzu dünyaya ve kamuoyuna yaymış ve paylaşmış olacağız. Tabii bu bildiğimiz klasik sonradaki dönemlerdeki adıyla Horasan harcı dediğimiz Roma döneminden beri kullanılan kıtıklı harç. Bu dönemin teknolojisi açısından önemli. Biz her girdiğimiz yapıda yapının hem taş hem sıva hem çıkabilecek başka ahşap ya da yüzeyle ilgili alçı gibi örneklerini laboratuvar ortamında inceleyip bunun bileşiğini ve arkeometrisini çalışıyoruz. Burası için de aynı çalışmayı yapıyoruz. Venedik'teki San Marco Kilisesi ki dünyanın göz bebeği, oranın girişindeki sütunlar ve diğer malzemelerin birçoğu bu kiliseden 4. Latin Seferi sırasında yağmalanarak götürülmüş objeler. Yani bu kilisenin ayakta kalan parçaları bugün Venedik San Marco Meydanı'ndaki San Marco Kilisesi'nde.